Her şey mahvoldu. Her şey bitti artık.
İyi de ne oldu Mayura, anlatsana.
Abla, Raghav bir şeyler çeviriyor. Görüntüler hakkında biriyle konuşuyordu. Gidip ona kendim sormalıyım.
Mayura, bir dakika. Mayura, Mayura ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Bu, bu sabah ben sana yalan söyledim. Omkar'ın olduğu kamera görüntülerinde bir şeylerin ters gittiğini hissettim. O görüntüleri incelemesi için birimin en iyi mühendisine verdim test için. O testin sonuçlarını bekliyordum ben de. Bu konuda yanlış umutlar vermek istemedim. Bu yüzden sabah sana yalan söyledim. Ama ne olduysa iyi oldu. Çünkü görüntülerde bir sorun yok ve kimse o görüntüleri değiştirmemiş. O görüntülerde Omkar var. Cinayeti Omkar işledi. Şunu bilmeni istiyorum Mayura, ben, ben elimden geleni yaptım.
Görüntülerde bir sorun yok muymuş?
Evet abla. Raghav haklı. Kontrol ettirdiğim mühendis de bir sorun olmadığını söyledi. Görüntü değişmemiş. Raghav elinden geleni yapmaya çalışırken ben sebepsiz yere ondan şüphelendim. Ne yapacağımı bilemiyorum abla. Bu benim son umudumdu. Omkar'ın masum olduğunu nasıl kanıtlayacağım?
Eğer Mayura'ya bu konuda gerçeği söylersen elimden asla kurtulamazsın. Bunu kafana iyice sok.
Ama Vishaka'nın adli tıp raporu ofis dosyalarına nasıl karıştı?
Ne oldu Mayura?
Dosyanın üzerinde Vishaka'nın adı var. Ama ama burada kan grubundan A pozitif olarak bahsediliyor. Ama hatırladığım kadarıyla kan grubunun A negatif olduğundan söz etmişti bana. Burada yazan adresi bile yanlış. Bunu neden daha önce göremedim? Mutlaka bir sorun var. Bu dosya sahte mi yoksa? Bunları araştırmam gerekecek. Ne pahasına olursa olsun gerçeği öğreneceğim.
Neden beni hapishaneden buraya getirdin? Bunu yapmanı sana kim emretti? Burada neler oluyor? Sana bir şey soruyorum, cevap versene.
Sus biraz Bay Pandey.
Evet efendim.
Neyi seviyorsan genellikle onu alırsın. Yani neyi seviyorsan
Onu alırsın.
inatçılığın sonu hiçbir zaman gelmez.
Çok doğru.
Kolay işti Omkar. Hı? Çok basitti. Sadece Vishaka'yı öldürdüğünü itiraf edecektin, o kadar. O zaman oyun bitmiş olacaktı.
Yüz kere söyledim. Vishaka'yı ben öldürmedim.
Tamam. O zaman sana kendi yöntemimle itiraf ettireceğim. Omkar, burayı görüyor musun? Burada biri yaralansa bile hiç kimse içeri girip bunu öğrenemez.
Senin yaptığın her şey yasa dışı.
Öyle mi? O halde söyle bana. Hangi yasa sana bir insan öldürme izni veriyor, he?
Mayura benim masum olduğumu kanıtlamak için yasal olarak kanıt topluyor. Bekle, bulmasına izin ver ve sonra gör.
Senin gibi inatçı tipler laftan anlamazlar. Değil mi Pandey?
Evet doğru.
Seni...
Alo. Evet. Ne? Hemen geliyorum.
Bay Ragav. Ne oldu? Neden beni ortada bırakıyorsun? Mayura masumiyetimi kanıtlayacak kanıtlar mı buldu yoksa ha? Şu an yüzünün solması kötü haber yüzünden mi?
Pandey.
Evet efendim.
Onu şimdilik bırakıyorum. Rahat etmemesini sağlayın. Hı?
Hiç merak etmeyin.
Doktor, Bayan Vişaka'nın dosyasını tekrar kontrol etmeyi kabul ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Çok önemliydi. Aslında dosyada belirtilen kan grubu yanlış olmuş. Hatta adres bile. Bunu lütfen kontrol edebilir misiniz acaba?
Üniversitenizin profesörü benim çok yakın arkadaşım. İyiliğim dokunsun isterim. Dosyanın tahrif edilip edilmediğini hemen şimdi öğreneceğiz. Dosya değiştirilmiş bilgiler içerebilir ancak sistemde doğru bilgiler vardır.
Evet.
Evet, bakıyorum. Biri şifreyi değiştirmiş gibi. Rajesh! Şifreyi mi değiştirdin sen? Neyse yaz ve bana dosyaları indir hemen.
Peki tamam. Gidip başka bir bilgisayardan bakacağım.
Tamam.
Bir saniye. Bu bilgisayardaki dosyaları kontrol etmek istiyoruz. Bir probleminiz var mı?
Şifreyi yaz bakalım. Dosya şu anda indiriliyor.
Peki. Ne oldu doktor? Işık neden söndü?
Sigorta kısa devre yapmıştır. Ben bir gidip kontrol edeyim. Efendim, elektriği tam zamanında kestiniz. Dosyalar açılmak üzereydi.
Dinle. Mayura'yı buradan hemen çıkarmamız gerekecek, tamam mı?
Komiser, beni dövmekten yorulacaksın. Ama cevabım değişmeyecek. Çünkü Vishaka'yı ben öldürmedim. Ben hiçbir şey yapmadım. Masumum.
Bana gerçeği söyle, yoksa seni öldürürüm.
Ne istersen yap. Ama gerçek şu ki, Vishaka'yı öldüren kişi ben değilim.
Böyle anlamayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.